Ya ben bu Yağmur'a çok üzüldüm anne ya. Yazık kıza. Ne yaptı acaba? Niye sırıtıyorsun sen anne, hayırdır?
Telefonumu aldı. Beni arayacakmış.
Kim kim arayacakmış seni?
Ekber Baltacı.
Niye arayacakmış seni Ekber Baltacı?
İşte görüşmek için.
Anne sen şaka mısın ya? Daha demin neler olduğunun farkında değilsin herhalde. Düğünü polisler bastı, Enver'i götürdüler. Niye sence? O Ekber denen adam tüm bu işlerin içinde olduğu için çünkü.
Ay ben ne yapayım işini gücünü ya?
Sen adamın mafya babası olduğunu bile bile görüşeceksin yani.
Senin arkadaşın mafya babası olduğunu bile bile evleniyor ya. Ona ahvah ediyorsun, üzülüyorsun. Ha? Karnı da burnunda.
Haklısın. Da sen değil miydin Dağhan'la görüşürsem senin bacaklarını kırarım diyen? Katil diyordun, ne oldu? Ya Dağhan ne kötülük yapmış olursa olsun bu insanlarla kıyaslanır mı? Adam resmen bin senelik katil anne.
Ben bir şeyini görmedim. Bana karşı kibar, centilmen. Ayrıca karizma.
Ve bir de zengin.
Yani o da var tabii.
Bilmiyorum ben seni sanki. Sırf adam zengin diye tüm bu olanlara göz yumuyorsun. Dağhan'da bu kadar para olsaydı yine de bizi ayırmaya çalışacak mıydın acaba?
Evet ulan, ayırmazdım. Ama adam hem çulsuz hem katil. Sen de bir kanıtı yok etmişsin.
Peki. Diyelim senin bir elinde Ekber'in katil olduğuna dair bir kanıt olsa. Diğer elinde de Ekber'in limitsiz kredi kartı olsa. Ne yapardın acaba? Nereye giderdin? Polise mi? Alışveriş yapmaya mı? Tam da tahmin ettiğim gibi, bravo sana. Bravo.
Bir, bir dakika, daha cevap vermedim ki nereye? Çok zor soru ya.
Bak ya.
Ne yapıyorsun sen ya?
Sen ne yapıyorsun asıl?
Seni bekliyorum. At şunu elinden.
Yok. Kalsın bu konuş.
Yani belki yakında kardeş olacağız. Senin yaptığın şu hareketlere bak. Hiç yakışıyor mu sana?
Biz seninle niye kardeş olalım Enver? Ne saçmalıyorsun yine?
Ha sen bilmiyorsun. Babamla annen yeni bir aşka yelken açmışlar. Yarın öbür gün evlenirlerse ne olacağız biz? Gelin görümce mi?
Allah yazdıysa bozsun. Kötüyü çağırma. Niye evlensinler ya? Niye evleniyorlar?
Aydan, ben senin müstakbel babanı öldürmek istiyorum.
Pardon.
Ne duyduysan o. Geberteceğim onu. Bana yardım edecek misin?
Delirdin mi sen? Kendi babanı öldürmek için benden mi yardım istiyorsun?
Evet. Yani annene soracaktım aslında ama ona pek güvenmiyorum. Ama sende bir ışık görüyorum. Zorba bir tarafım var. Bana yardım et, geberteyim şunu.
Ben...
Yapacağın şey çok basit. Babam annenle takılırken yanlarında olacaksın. Onu evin dışında savunmasız bir yerde kıstırmak istiyorum. Haber vereceksin bana ya. Misal baş başa pikniğe mi gittiler? Nereye gideceklerini öğreneceksin. Arayacaksın beni. Ben de onu gebertecek uygun bir yer bulacağım.
Manyak mısın sen ya? Ne zannettin beni?
Yani ben de fena değilim ama asıl manyak olan babam. Annen de radarına girmiş bunun. Hayırlı uğurlu olsun.
Tamam biliyorum baban kötü biri. Ama ben böyle bir şeye bulaşamam.
Dağhan için yapar mısın peki?
Dağhan için mi?
Bak bu adam Yağmur'u öldürmek için tetikçi tuttu. Dağhan'la son anda yetiştik ya. Birkaç saniye geciksek öldürecekti. Karnında bebeğiyle öldürecekti kızı.
Yağmur ne oldu? Ne oldu? Bir şey mi oldu bebeğe? Yağmur! Ne oldu? Ne oldu? Bebeğim. Rüyaymış bebeğim geçti. Bir şey yok rüyaymış. Rüya, rüya korkma. Bir şey yok. Bir şey yok.
Bu adam yaşadığı sürece Yağmur hep tehlikede olacak. Dağhan da. Yani geçen sefer şans eseri bir şekilde tetikçiyi vurduk, Yağmur'u kurtardık ama ölen taraf biz de olabilirdik. Ee, ne diyorsun? Casusum olur musun?
Nereye gidiyorsun?
Sana ne?
O adamla mı buluşacaksın yine?
Alabilir.
Anne. Anneciğim özür dilerim. Sen haklıydın. Kaç yaşına geldin? Kiminle görüşeceğine, kiminle yemek yiyeceğine ben karışamam, kusura bakma.
Sağ ol izin verdiğin için anne. Makyaj yapabilir miyim?
İyi yap hadi. Ne diyeceğim? Nasıl geçti ilk görüşme?
Yani enteresan bir adam. Beni esnaf lokantasına götürdü. Gül gül tamam gül. Tamam rahat ol. Sıkma kendini.
Gülmek yok.
Bugün de evine çağırdı. Evde yiyelim dedi. Ya şimdi kabul ettim ama işte biraz çekiniyorum. Sen de yok gangster yok eşkıya. Korkuttun beni, tırsıyor insan. Hani dışarıda yemek gibi değil ki bu. E, e, evi yani.
Ben de geleyim istersen.
Ciddi misin?
Hı. Yani merak ediyorum böyle bir adam nasıl bir yerde yaşıyor, evi nasıl, merak ediyorum yani.
Ben de ediyorum kız.
Tamam. Madem sen bu adamı tanımaya bu kadar kararlısın, ben de senin yanındayım, geleceğim.
Sağ ol kız. Tamam. Birlikte gidiyoruz. Bak iyi oldu bu.
Ne baktın?
Şş, kızım ne yapıyorsun?
Gerildim anne, ne yapayım?
Ben de gerildim. Şey, sırıt biraz. Sırıt böyle bak.
Geldiğime de pişman oldum zaten. Ay kız.
Oo, hoş geldiniz Oya Hanımcığım.
Ay.
Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Ay. Hoş bulduk efendim. <laughs>
Kızınız mı yoksa?
Evet, bu kızım Aydan.
Hemen tanıdım. Güzelliğini kimden aldığı belli.
Yani <laughs> sizi o kadar övünce e, o da gelmek istedi. E, geleyim mi, geleyim mi anne diye tutturdu.
Ha, iyi etmiş. Hoş geldin. Aydan kızım.
Hoş buldum. Memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Bak şimdi birden heyecanlandım işte. <laughs> Yani bu kadar güzel <laughs> iki hanımla az sonra yemek yiyeceğim. Bunu hak etmek için ben ne yaptım acaba?
İlla ki bir şey yapmışsınızdır.
<clears throat> Aa, ne kadar güzel eviniz.
Beğendiğinize sevindim Oya Hanım.
Yalnız mı yaşıyorsunuz burada? Yani bu dışarıdaki <laughs> suratsız beyleri saymazsak.
Evet, bu koskoca evde tek başıma yaşıyorum.
Yalnızlık zor değil mi? Yani nasıl başa çıkıyorsunuz?
Oya Hanım, asıl yalnız yaşayanlar kalabalık aile içinde yaşayanlardır. Böyle vıcık vıcık, üst üste. İnsanın kendi başını dinleyeceği bir alanı olmalı. Hoş, bizim evde de bu pek mümkün değil. Çünkü bizim evin gireni çıkanı, gürültüsü, patırtısı hiç eksik olmaz. E, lafı uzattım galiba, kusura bakmayın. E, yemeğe kadar sizi ben burada ağırlayabilirim. Buyurun, buyurun, buyurun.
Şöyle geçelim. Gel Aydancığım. Şimdi... <clears throat>
Buyurun, oturun. Buyurun. Teşekkür ederim Mustafa. Teşekkür ederim. Oya Hanım, ben size karşı çok mahcubum.
Ay yok canım.
Evet, öyle oldu. Yani dün sizi hayal kırıklığına uğrattım. Ama bakın bugün Yeni bir aşçı geldi. Mustafa, şef aşçı. Size ödüllü yemekler hazırladı.
Ay ne zahmet ettiniz. <laughs> Biz dışarıdan kuru fasulye söylerdik. Ben soğanımı getirmiştim.
<laughs> Tamam Mustafa, gidebilirsin. Evet, hadi buyurun, buyurun.
Ekber baba.
Söyle.
Kara kız. Kaçmış yine.
Kara kız. Kaçmış mı?
Evet.
Ya nereye kaçar? Evin bir köşesine girmiştir, git bak.
Hayır ben e, misafiriniz var ya öyle uyarayım dedim.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ee, kara kız kim? E, ya da ne? <laughs> Yani korkmalı mıyız?
Yok canım, korkacak bir şey yok. Oya Hanım, rica ederim.
Ey, ama şimdi siz ne olduğunu <laughs> söylemeyince insan bir merak ediyor tabii.
Evet, kara kız. Kara kız benim yılanım.
Yılanınız mı?
Evet.
Yani, yani şey mi o hani bildiğimiz o sürüngen hani o şey ince uzun şey mi yani?
Evet, evet yani. Orijinal yılan.
Ama bu, bu kadar rahat olduğunuza göre hani böyle küçük zararsız bir şey herhalde.
Yok, küçük değil. Hani büyük de değil, midi.
Ama zararsız.
Yok, zararlıdır. Zehirli. Ama zehri ölümcül değil. Yani beni düzenli ısırır.
Ay.
Şimdi bakın Oya Hanım, kara kız böyle ısırdığı zaman orada bir sancıma başlar. O sancıma böyle vücuda yayılır. Sonra insanın vücut ısısı yavaş yavaş yükselir. otuz sekiz, otuz sekiz buçuk, otuz dokuz. Sonra böyle nefes almaya başlarsınız. O kadar güzel kafa yapar ki. Tavsiye ederim Oya Hanım.
<laughs> Ay yok. Ay, ay, ay herhalde şaka bu yani böyle bir şey olabilir mi şaka yani? Evin içinde ne arar öyle hayvan?
Aa, anne şaka değil. Çünkü bize doğru geliyor şu an.
Nereden anladın?
Ne işi var bunun burada ya?
Hamit! Kara kız, şişt. Al şu kara kızı.
Ekber Bey bilerek mi yapıyorsunuz siz bunu?
Rica ederim, bir şey değil. Otur oturun. Ama bakın şu an kalpleriniz iki kat atıyor değil mi? Bakın dinleyin kalplerinize. Ha? Evet, evet. Oturun. Az önce masada böyle ölü gibi duruyordunuz. Şimdi canlandınız değil mi? Canlandınız, evet. Sizin çığlıklarınız da benim iştahımı artırdı. Hadi buyurun, buyurun, buyurun.
Yani ilahi Ekber Bey, hayatımda böyle bir şeyle hiç karşılaşmamıştım.
Benimle vakit geçirirseniz daha neler nelerle karşılaşacaksınız.
Ben böyle daha cool bir şeyler düşünmüştüm ya. Gözlük, şapka, kamuflaj falan. Çok sade olmuş böyle. Niye öyle bakıyorsun?
Senden hala nefret ediyorum ama bir taraftan da seni anlamaya başladım biliyor musun?
Ben de sana bayılmıyorum. Neyi anlamaya başladın?
Yani böyle bir adamla bu yaşa gelmiş olmam bile büyük mucize. Akıl hastanesinde yatıyor olması gerekiyor onun.
Beni öldür ama bana acıma Aydan. Neyse bırak şimdi boş muhabbeti. Ne yaptın? Öğrenebildin mi bir şeyler?
Yarın yine buluşacaklarmış.
Nerede?
Bir yerden bahsetti. Kemerburgaz taraflarında kendin pişir kendin ye adında bir yermiş.
Of. Biliyorum orayı maalesef. Çocukluğumun kabusu.
Öyle işte. Saat üçte de annemi evden aldıracakmış.
Güzel. Aferin, bayağı iyisin ha bu işlerde. Bak bu aralar bir ekip kuruyorum. Bana katılmak ister misin?
Enver, yarın annem de orada olacak biliyorsun değil mi?
Anladım onu. Ee?
Yani diyorum ki annemin gözünün önünde mi öldüreceksin babanı?
Bence annem bunu atlatır be Aydan. Kocaman kadın, takma sen kafana.
Kimse yok mu dedim?
Kız kardeşim için.
Sevgilini düşünsen daha iyi edersin daha.
Sevgilim.
Aydan.
Bak.
Ne yaptın lan ona? Ne oluyor lan?
Silahını indirirsen konuşuruz Dağhan. Beni vurursan onu kurtaramazsın. Onun ölmesini istemiyorum. Onun için silahını indir ve sakin ol.
Konuş lan! Konuş! Konuş, ne yaptın lan ona? Konuş!
Ben aslında Enver'e söz vermiştim. Kadınlara dokunmayacaktım. Ama sevgilin bunu hak etti. Ben evime çağırdım onları. Muhabbet ettik, ağırladım. Soframa oturdu.
Yarın yine buluşacaklarmış.
Nerede?
Meğer benim evime casusluk yapmaya gelmiş. Yani cezayı hak etti. Benim burada olacağımı gidip hemen Enver'e yetiştirmiş. Enver de beni burada rahat rahat vursun diye. Bu durumda ayrımcılık yapamam Dağhan. Erkek ya da kadın fark etmez. İhanet eden bedelini öder.
Lan, lan daha ne kadar dinleyeceğim lan seni? Konuş lan, ne yaptın Aydan'a? Konuş! Konuş.
Dağhan, ben ona bir şans verdim aslında. Eğer korkmasaydı bütün bunlar olmayacaktı.
Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ne oldu? Ne yaptın lan?
Çözsene beni, çözsene. Senin Allah belanı versin.
Öfkelisin, atarlısın. Sevgiline benziyorsun. Ama öfke iyidir. Hayatta tutar insanı.
Sen ne istiyorsun ya benden? Ne hakla beni burada zorla tutuyorsun? Ne zannediyorsun sen kendini?
Aydan kızım, bana bugüne kadar yapılan bütün kötülüğün cezasını verdim. Sen Enver'le buluştun biliyorum. Bunun cezası ölümdür bende. Zehir verdiririm. Ve o acı çekerken ben de onu seyrederim. Ama seni sevdim. Kim bilir belki ileride üvey kızım olabilirsin.
Ölürüm daha iyi. Duydun mu?
Sen bilirsin. Aydan, kara kızı hatırladın mı? Hani yemekte göstermiştim size. Bu zehirli olup da ölümcül olmayan. Ama benim bir arkadaşım daha var. Ve ben onu çok uzaklardan getirdim. Endonezya yok, Hindistan. Nereden?
Güney Amerika.
Amazonlu. Ama ne Amazonlu. Beş altı saat içinde insanı tahtalı köye gönderir. Ve beş altı saat cehennem azabı çekersin. O derece yani. Ben bir saat denedim. Evet. Panzehiri var. Tabii zamanında hastaneye yetiştirebilirlerse.
Ne istiyorsun sen benden? Niyetin ne senin?
Çıkarın çoraplarını.
Niye çoraplarımı çıkartıyorsunuz ya? Hayır, niye çoraplarımı çıkartıyorsunuz? Ya bıraksana! Ne istiyorsun benden ya? Ne istiyorsun benden?
Aydan, sakın kıpırdama. Debelenme. Hele üstüne basma. Eğer bunları yaparsan ısırır. E tabii o da kendince haklı.
Onu oradan çıkarmayacaksın değil mi? Yapmayacaksın bunu, değil mi?
E, Amazon'la arkadaşı halıya bıraksana. Yavaş. Ses çıkarma. Korkunu belli etme. Bu korkunun kokusunu alır bu. Hiç debelenme. Eğer dediklerimi yaparsan gelir, ayaklarının arasından süzülür, geçer gider. Hadi göreyim seni. Hadi.
Geliyor. Geliyor ne olur. Ne, ne olur. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır, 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 hayır.
Sen az önce Aydan'ı yılan mı ısırdı dedin? Ben mi yanlış anladım?
Ama ben ona söyledim, debelenme dedim, kıpırdama dedim, korkma. Bu korkunun kokusunu alır dedim ama o gitti ayağına bastı.
Nerede lan Aydan? Söyle lan nerede Aydan? Söyle.
Bak tekrar ediyorum. Beni öldürürsen Aydan'ı asla bulamazsın. İndir silahı. Bırak yakamı.
Ha? Konuş lan! Konuş! Konuş! Konuş!
Dağhan, şimdi ben şu kapıdan sağ salim çıkıp gideceğim. Adamlarım seni arayacaklar. Aydan'ın yerini söyleyecekler. Onu kurtarmanı istiyorum. Gerçekten sevdim onu. İleride gelip Ekber Baba teşekkür ederim diyecek. Eğer kurtulursa güçlenecek. Sen de öyle. Görüşürüz Dağhan. Dağhan, kapıyı lütfen açar mısın? Teşekkür ederim Dağhan.
Nereye götürüyorsunuz beni? Nereye götürüyorsunuz beni? Bir şey söylesenize.
Neredeyim ben ya? Kimse yok mu? Allah'ım ne olur yardım et. Allah'ım.